Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir video ile karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi yine ana hesabıma girdim arkadaşlar ve görüyorsunuz şu anda 32.054 kupayı. Daha dünkü videoda Janet'la boss olduğumuzda 32.500 kupalardaydık arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün abi bugün kupa ligi bitti. O yüzden de benim şu anda 500 kupam düşmüş olarak gözüküyor arkadaşlar. Ve abi bugün bana o kadar güzel bir şey oldu ki. Yıldız puanı tamı tamına 46.000 yıldız puanım vardı gençler. Zaten dünkü videoyu izlerseniz anlarsınız abi. Bugün oyuna bir gireyim dedim abi. Bir girdim arkadaşlar. Bir baktım ki sezon <laughs> bitmiş aga. Sezon bittikten sonra da bana tamı tamına 4000 tane daha yıldız puanı geldi abi. Ve şu anda dediğim gibi arkadaşlar görüyorsunuz hayvan gibi 50.000 yıldız puanım var. Ben de uzun zamandır bu yıldız puanlarını bekliyordum gençler ve dükkana hızlı bir şekilde gelmek istiyorum. Bugün buradaki 50.000 yıldız puanıyla ya altın mecha Bo kostümünü alacağız ya da buradan altın mecha crow kostümünü alacağız. Ama almaya geçmeden önce bu kadar emek verdiğim için de arkadaşlar bir like hak ettim. Çünkü 50.000 yıldız puanı biriktirdim abi. Hala abone olmayan varsa da onlar da abone olursa harbiden sevinirim arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. O zaman lafı fazla uzatmadan arkadaşlar öncelikle ben bu ikisini denemek istiyorum abi. Harbiden hangisi daha güzelse bugün onu alacağım abi ya. Ya oğlum vallahi ikisini de almak istiyorum ama arkadaşlar işte her istediğimizi böyle bir anda alamıyoruz abi. Mesela altın Mecha Bo'nun nasıl bir özelliği var? Ya rengi sadece sarı. Bakalım ultisinde falan değişik bir şey varsa gençler. Ya bunu bu şekilde de alabiliriz. Patlayın bakayım. Oo. Arkadaşlar yani <laughs> abi açık söylemek gerekirse hani altın Mecha Bo'nun görünümü falan güzel de ama böyle ekstra yani ne bileyim oğlum çok da bir şey yok gibi. Tamam bu şimdilik kalsın abi burada. O zaman biz buradan bir de şey deneyelim aga. Gel bakalım altın mecha Crow'u deneyelim. Abi gözlerindeki ışık falan bayağı efsane değil mi ya? Bak yemin ediyorum bayağı mükemmel gençler. Tamam bununla da güzel bir şekilde giriyoruz. Deneyeceğiz aga. Hangisi mükemmel durursa onu alırız arkadaşlar. Oğlum bu Crow'un atışları bak. Bak bunun atışları falan değişik. Şu an yani diğer Bo kadar yani sürekli aynı mermiyi atmıyor. Bak hocam görüyorsunuz. Normal Crow'dan daha değişik bir şekilde atıyor. Şimdi ultiyi deneyeceğim. Hop zıpla kanka. Ha. Gençler zıplayınca da bak böyle kanatları açılıyor gibi bir şey oluyor. Bak hopluyoruz ya arkada beyaz bir şey açılıyor abi. Ya arkadaşlar vallahi ne yalan söylemek gerekirse ben buradan yemin ediyorum yani Crow almayı daha çok istiyorum abi. O yüzden de bir yıl boyunca biriktirdiğim 50.000 yıldız puanı ile beraber buradan altın mecha Crow'u almanın zamanı geldi arkadaşlar. Ve buradan 50.000 altın puanını veriyorum abi. Bütün emeklerimizin karşılığında altın mecha Crow'u alıyoruz aga. Harbiden bayağı efsane bir kostüm aldık. Oğlum baksana yıldız puanlarım çok kötü düştü gitti arkadaşlar ya. Yemin ediyorum çok kötü düştü gitti. Bakmak istiyorum abi.
Oğlum bu arada ben de Crow'um var ya, hayvan gibi kostümleri var. Beyaz Crow, Anka Crow, işte altın mecha crow, normal mecha crow, karanlık mecha crow. Oğlum ben bir şey değil mi? Bütün mecha crow serisini tamamlamışım. O zaman şununla bir el oynayalım bakalım abi. Gerçekten bu kostümün atışları falan nasıl? Yani kaybetme ve kazanma animasyonunu da sizlere göstermek istiyorum gençler. Ve hızlı bir şekilde yargıda dağıtan bir şekilde oynamazsak olmaz aga. Yani o kadar kostüm aldık gençler. Bir zahmet oynayalım değil mi? Vallahi billahi var ya, yemin ediyorum emeklerimin karşılığını aldım bence. Kardeşim lan ne var oğlum, bir git ya. Hala buradaki yükleri almaya çalışıyor bak. Ya reis bak ölürsün diyorum sana. Arkadaşlar dur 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 dur. Abi adam bana vermiyor ki. Gel lan sen buraya. Sen misin bana artistlik yapan lan? Seni bitireceğim oğlum. Yalnız bir şey değil mi? Adamın mermileri değerse ben nane yerim gençler. Kardeşim bir sal, sen oradan yük aldın ya. Reis Allah Allah ne zorladı be. Arkadaşlar bunlar niye böyle manyak? Kardeşim niye manyaklık yapıyorsunuz? Bana burada yükleri aldırmıyor abi, kafayı yiyeceğim. Colt ben buradaki yükü alacağım. Bak ben buradaki yükü alacağım, seni de öldüreceğim oğlum. Tamam yükü alamasam bile seni öldüreceğim. Gel buraya, ben sana kafayı taktım oğlum. Vallahi sana kafayı taktım reis. Arkadaşlar Pem'le ortak olabiliriz. Tamam. Pem teyze sen onu al kanka. Kanka sen onu al, bana saldırttırma ama reis. Reis bak arada kaldık. Arkadaşlar bir saniye, Pem teyze bizi koruyacak gibi bir şeyler oldu. <laughs> Ulan var ya, Pem'le şu şerefsizden intikam alırsam güzel olur. Yemin ediyorum çok kötü intikam almak istiyorum arkadaşlar. Tamam ulti açacağım, ulti kanka, vallahi ulti. Arkadaşlar bu Pem işi biliyor, bu Pem işi biliyor aga. Kanka gel. Geri çık, geri çık, geri çık birader, geri çık birader. Kardeşim geri çık. Ben bir tane daha vurabilir miyim? Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Pem'den şeyi aldık arkadaşlar. Pem'den o cesareti gücü aldık kardeş. Şurada biri var mı? Vallahi orada biri yok. Oğlum oha, vallahi şu an şey kazanma animasyonunu gösterebilirim size gençler. Öldü mü lan Colt? Colt öldü mü aga? Colt öldü mü aga? Colt öldü mü bir dakika, ben şunu alayım arkadaşlar. Şu manyağın üstüne hoplayacağım. Selamun aleyküm birader. Siz kime şekil, Allah belanı ya. Ama çok fazla gaza geldim arkadaşlar. Orada Pem'i korumak için yaptım. Ve bakalım abi kazanma animasyonu nasıl? Evet gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde uçuyor ve böyle bize yumruğunu gösteriyor gençler. Harbiden Mecha Crow bayağı efsaneydi arkadaşlar. O zaman bir de buradan saf altın Leon'u kullanalım abi. Hani herkes bana şey diyordu, altın Leon Mecha Crow'dan daha güzel falan diyorlardı arkadaşlar. O zaman bir elde bu Leon'un altın kostümüyle oynayalım abi. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar biz bu altın kostümü almak için de 20.000 altın mı 50.000 altın mı, yani çok fazla altın verdik. Bu parlayan manyak çılgın Leon'umuzla beraber oynamazsak da gerçekten ayıp etmiş oluruz ve hızlı bir şekilde Leon'la girdik. Kardeşim ne haber Piper? Piper yengemiz, Piper yengemiz. <laughs> Allah Piper yengemizi görüyoruz arkadaşlar. Bu arada Crow'un kaybetme animasyonunu göstermedim gençler size. Çünkü yani kaybetme animasyonu normal Crow'la aynı olduğunu biliyorum çünkü arkadaşlar, anladınız mı? O yüzden de göstermek istemedim kardeş. Aha bedavadan yük. Kardeş gel buraya, gel buraya, öleceksin. Öleceksin dedim sana, öleceksin. Oğlum türkü yazdım lan adama. Adama türkü yazdım birader, daha ne yapayım ben ya? <laughs> Gençler gençler, bir dakika bir dakika, dur dur dur. Hayır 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 hayır. Bak rürü yaparım sana, rürü rürü yaparım. Ne oldu lan, artist gibi üstüme geliyordun ya. İşte bu be. Vallahi arkadaşlar Altın Leon mükemmel bir şekilde parlarken oynuyorduk. Evet, Piper yenge bizi döşenezi yapacak bak. <laughs> O da aldı nane yedirebilir gençler bize. Kardeşim gel bana bir nane yedir ya. Arkadaşlar dur, şundan uzak durak. Vallahi belli olmaz. Yemin ediyorum her an içimizden geçebilir. Her an abi. Tamam reis. Hayır ben buna nasıl kandım? Kaç. Hüseyin kaç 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 kaç. Arkadaşlar çaktırma çaktırma çaktırma. Bu buraya gelecek. Olurken ben bunu buradan aldım. Tamam güzel. Gel bakayım buraya. Hayır. Tek mermiye ölürüm yalnız ha. Allah arkadaşlar tek mermiye beni öldürebilir yani Burak kardeş. Çünkü bayağı şey olmuş. Ya reis arada bıraktınız beni. Allah geliyor. Geliyor beyler. Beyler kaç. Düşman geliyor. Oğlum <laughs> iki taraftan. Hayır. Abi sağlı sollu geldiler. Ne yapacağım ben gençler? <laughs> Oğlum çok komik olmadı mı ya? Ya abi vallahi çok komik oldu gençler. Ne yapacağım ben burada? Hayır. Ya iyi dayandım. Vallahi çok iyi dayandım. Abi oy. Gençler yaptığım hareketleri gördünüz değil mi? İkisi de meyve suyu almıştı yerden. Hayvan gibiydi. Sağlı sollu arada abi 10 numara kaçtım bence. <laughs> Vallahi billahi efsaneydi. Oğlum bayağı komik oldu orası ya. Harbiden bayağı efsaneydi. Leon'cum seni seviyorum kardeşim. Bir efsane videonun burada sonuna geldik gençler. Ekran önceki videoyu koydum, izlemeyi unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın ve bay bay.